Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Yeni bir Kan Çiçekleri videosuyla sizlerleyiz arkadaşlar. Baran ve Dilan'a özel kareler sizler için gelmekte. Dilan'ın gördüğü rüya gerçek mi yoksa gerçekten mi tüm bu olanlar Dilan'ın gördüğü sadece bir rüya mı? Gördüğünüz gibi sahnede Dilan Baran'ı bıçaklıyor. Bizce arkadaşlar bu olaylar Dilan'ın rüyası olacak. Şimdi gelen kareleri buyurun birlikte izleyelim. Herkese iyi seyirler. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.